Süper Lig'in on üçüncü haftasında Gaziantep Futbol Kulübü sahasında Fenerbahçe'yi üç bir yendi. Gaziantep Futbol Kulübü Teknik Direktörü Marius Sumudica karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. Maçı değerlendiren Rumen teknik adam şunları söyledi. Bugün hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. Sahada yürekleriyle oynayan oyuncularım vardı. Sahada agresiftik. Oyuncular benim istediklerimi sahada yaptığı için sorun yaşamıyoruz dedi.
Bugün rakibimizden daha iyiydik, Fenerbahçe'den. Hafta içi bir röportaj vermiştim.
Eu lembro que numa interview
Taktiksel olarak hazırlandığımızı göstermiştim ekranlarda.
três dias atrás numa televisão, eu disse que está tudo preparado.
Bugün takımım sahada iyi bir maç oynadı. Hak ettik. Galibiyeti hak eden bizdik.
E, taticamente hoje fomos melhor do Fenerbahçe.
Futbolcularım taktiksel olarak sahada ne yapması gerektiğini iyi anladı.
Lembra que deu uma interview
Ve bugün buradan galip olarak ayrılan takımımız oldu.
três dias atrás numa televisão, eu disse que começamos com um sistema três cinco dois, depois quando eles meteram o segundo avançado, nós mudamos e ficamos cinco quatro um.
üç beş iki sistemiyle başladık oyuna. Rakibimiz ikinci yarıda Thiam'ı oyuna aldı. Bizim de oyun sistemimizde bir değişiklik olması gerekiyordu. beş dört bire döndük daha sonra. Önemli olan maçı kazanmaktı.
Ganhamos o jogo, isso é mais importante.
İlk önce şehrimize geçmiş olsun diyor, diliyorum. Bugün maalesef üzücü bir kaza yaşandı.
Sim,
Eski başkanlarımızdan, onursal başkanlarımızdan Sayın Adil Bey'in e, sahip olduğu hastanede bir kaza meydana geldi.
para fazer pontos, para fazer pontos, por isso eu estou muito feliz.
Ona buradan geçmiş olsun diliyorum.
Perdemos quase uma trezentos e cinquenta dias em casa.
Kendisi benim ikinci babam gibi. Kendisini gerçekten çok seviyorum. Yaklaşık ben beni buraya getiren kişiydi.
Bir senedir evimizde maç kaybetmiyoruz.
Beni buraya isteyen, beni çalışan.
Daha yukarı çıkartıyor.
Bugün bu galibiyeti ona armağan ediyorum. Çünkü takımımızın tarihinde de ilk Fenerbahçe galibiyeti.
on üç maçtır da kaybetmiyoruz. Buna kupa maçları da dahil.
Bu arma, bu galibiyet tüm şehre, Sayın Belediye Başkanımız Fatma Şahin'e, valimize, herkese armağan olsun, bütün taraftarlara.
Estamos bem preparados com o treinador, o treinador físico, treinador.
Takımımızın performansına gelince maçlarda iyi hazırlanıyoruz.
Estamos bem, somos uma família.
Taktiksel olarak sahada iyi pozisyon alıyoruz.
Quero dar parabéns à cidade, o, o cidade, o governador, o, o mayor, o Fatma, que muito esto, esto, esto clube.
İyi bir kondisyonerimiz, iyi bir teknik ekibimiz var. Oyuncularım istediğimi, sahada ne yapması gerektiğini çok çabuk ve iyi algılayıp sahaya yansıtıyor. E, sonuçta beraberinde geliyor.
Eles merecem resultado, taraftar merece resultado e
Biz tekrar buradan galibiyet aldığımız için mutluyuz ve taraftarlara armağan ediyoruz bu galibiyeti.
estamos lutar muito e estamos trabalhar muito.
Hospital.